Efendim, duyamadım.
Topumuz şurada kaldı, alabilir miyim?
Bakalım alabilir miyim? Sen ne yapıyorsun burada? Topu bardaş kurup mu bekliyorsun? Neresi burası? Buraya mı düştü?
Yok, şurada abi.
Burada kolaymış. Lan tut çantayı. Lan dediğim için özür dilerim. Beni affet lütfen. Ama biraz tabii zormuş. Tut şu kamerayı. Şimdi arkadaşlar bakıyor musunuz? Evet arkadaşlar, bugün çocukların isteğiyle çok zor bir görev gerçekleştiriyoruz. Bahçenin üzerinde bu üzüm ağacı yaprağının üstüne düşen. Çekiyor musun topu? Topu almaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Şimdi önce buraya güvenli bir şekilde ağırlığımızı vermeden denge sağlamak için ayağımızı hafif koyuyoruz ama siz bunu evde sakın denemeyin. Evde deneyemezsiniz çünkü evde bir üzüm ağacı yok değil mi? Dışarıda da denemeyin. Şöyle şöyle tutuyoruz. Bakın çok fazla lan bir de düşüyormuşum ha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah çekmek çok önemli. Aldık. Evet arkadaşlar, bir görevi daha başarıyla sonuçlandırdık. Size kameramanımla tanıştırmak istiyorum. Evet, koordinatör arkadaşım. Bu da yönetmen, oradan yönetti. <laughs> Evet, topu aldık. Dikkatli oynuyoruz. Çok gürültü yapmıyoruz. Oynarken küfür etmiyoruz. Tamam mı? Teşekkürler. Sağda solda böyle de hasta falan olabilir. Tamam mı çocuklar? Havayı ilk ben atayım bari. İlk vuruşu ben yapayım şöyle. Oo. Evet. Alayım çantayı. Ağırdır biraz. Çok teşekkür ederim. İsminizi bağışlar mısınız? Aa, kapanmış lan kamera. Aa, açıkmış lan. Adın ne?
Berat.
Berat. Berat.
Evet.
Memnun oldum Berat. Umut abim ben. İsmin ne?
Yusuf.
Yusuf, memnun oldum. Kardeşim ismin ne? Kim?
Aras.
Enes mi?
Aras, Aras.
Aras. Aras, memnun oldum. Aras, senden bir şey rica edeceğim. Geçen gün bir tane abla burada çocuğu uyuyormuş. Burada oturuyor. Burada duvarı varmış. Buraya top atmıyoruz. Ama burada apartman boşluğu var. Buraya atabilirsiniz. Tamam mı? Aferin çocuklar. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.